Merhaba, bu videomuzun konusu güvenlik kuralları. Günlük yaşantımızda kazalardan korunmak için uymamız gereken bazı kurallar vardır. Biz bu kurallara güvenlik kuralları diyoruz. Etkinliğimizle başlayalım. Birinci etkinliğimizde merdivenlerden inip çıkarken hangilerini yapmalıyız? Merdivenlerden koşarak inmeliyiz. Bu doğru mu? Tabii ki değil. Çünkü koşarak indiğimizde ayağımız takılabilir, düşebiliriz, vücudumuza zarar vere-, verebiliriz. O yüzden merdivenlerden asla koşarak inmemeliyiz. İkinci sorumuza bakalım. Yürüyerek çıkmalıyız. Evet, merdivenlerden yürüyerek çıkmalıyız. Çünkü düşüp yaralanma riskini en aza indirebiliriz böylece. O yüzden işaretliyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Sağdan çıkıp soldan inmeliyiz. Merdivenlerden çıkarken sağdan çıkmalıyız ama inerken de sağdan inmeliyiz ki karşımızdan gelenle karşı karşıya gelip çarp-, çarpışmalı, çarpışmayalım, özür diliyorum. Karşımızdan gelenle çarpışmamak için sağdan inip sağdan çıkmalıyız. Son sorumuza bakalım. Sırtımızda çanta varsa korkuluklara tutunmalıyız. Evet, sırtımızda çanta varsa, e, kenarlardaki korkuluklara tutunmalıyız. Çünkü çantanın ağırlığı bizim dengemizi kaybedip düşmemize sebep olabilir. O yüzden sırtımızda çanta varken korkuluklara tutunmalıyız. Devam edelim ikinci etkinliğimizle. İkinci etkinliğimizde asansör kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini soruyor. Tek başımıza binmemeliyiz. Evet, yaşımız gereği biz asansöre tek başımıza binmemeliyiz. Çünkü asansöre bindiğimizde asansör bozulabilir, içinde kalabiliriz. Bu gibi durumlarda yanımızda büyüklerimizin olması gerekmektedir. Kabini görmeden adım atmamalıyız. Evet, asansör geldiğinde, tamamen durduğunda ve kapısı açıldığında her şey hazırken binmeliyiz. Çünkü diğer türlü asansörün sallanma ihtimaline karşı bir önlem alamayız.
Üçüncü şıkkımız, asansörü çağırmak için butonlara sürekli basmalıyız. Zaten elektronik aletler bunu algılayabilecek kapasitede. Tuşa bir kez basmamız asansörü çağırmamız için yeterli olacaktır. Son şıkkımız, asansöre geri geri binmeliyiz. Bu sadece asansöre binerken değil, günlük hayatımızda da yürürken zaten önümüze bakmamız gerekli. Herhangi bir engel, çukur, tümsek vesaire gibi engellere takılmadan sağlıklı bir şekilde yürümemiz için hiçbir zaman geri geri değil, önümüze bakarak, dikkat ederek yürümemiz gerekmektedir. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Üçüncü etkinlik, ıslak zeminde nasıl davranmalıyız? Tabanı kaymayan ayakkabı giymeliyiz. Evet, çünkü tabanı e, en ufak bir zeminde kayan ayakkabı giymek bizim kayıp düşüp yaralanmamıza sebep olur. O yüzden her zaman tabanı kaymayan bir ayakkabı giymek sağlığımızı korumada yararlı olacaktır. Evde yerler ıslakken koşmalıyız. Hayır, bu çok yanlış bir cümle. Evde yerler ıslakken koşmamaya özen göstermeliyiz. Çünkü ayağımızın kayması durumunda herhangi bir yerimizi yaralayabilir ya da kırabiliriz. O yüzden evde yerler ıslakken koşmamalıyız. Banyoda tabanı kaymayan malzemeden yapılmış terlikler giymeliyiz. Evet, bu çok doğru bir yaklaşım. Çünkü banyoda yeri gelince duştan sonra, yeri gelince abdest aldıktan sonra yerler ıslandığı için kaymayan bir malzeme giymek daha doğru olacaktır. Dördüncü olarak ıslak mendillerden, özür diliyorum, ıslak merdivenlerden koşarak çıkmalıyız. Merdivenin ıslak olup olmaması da bir etken tabii ki ama zaten hiçbir zaman merdivenlerden koşarak çıkmamalıyız ya da inmemeliyiz. Biriyle çarpışma ya da ayağımızın takılma gibi durumuna karşı her zaman önlem almak için merdivenlerden koşarak çıkmamalıyız. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Sayfa elli altı. Camlı eşyaları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Cam eşyaları yerine dikkatli yerleştirmeliyiz. Tabii ki öyle. En azından kayma riskine karşı önlem almış oluruz. O yüzden eşyaları dikkatli yerleştirmeliyiz. Kapaklarını sertçe açmalıyız. Bu yanlış bir tabir olur. Çünkü kapağını sertçe açtığımızda elimizde kırılabilir ve zarar görebiliriz. O yüzden Kapaklarını elimizden geldiğince nazik bir şekilde açmalıyız. Kapaklarını yavaşça kapatmalıyız. Evet, bu doğru bir söylem. Çünkü kapaklarını nazikçe kapattığımızda yaralanmadan ve kırılmadan kaçınmış olabiliriz. Cam eşyaların bulunduğu alanlarda oyun oynamamalıyız. Evet, çünkü kendimizi oyuna kaptırdığımız zamanlar olabiliyor. Çevremize dikkat etmediğimiz zaman bu eşyalar kolaylıkla kırılabilir. O yüzden cam eşyaların bulunduğu alanlarda oyun oynamamamız sağlığımız açısından daha iyi olacaktır. Beşinci etkinliğimize bakalım. Balkon veya cam kenarında otururken nelere dikkat etmeliyiz? Pencere kenarlarında oynamamalıyız. Evet, pencere kenarlarında oynamamalıyız. Çünkü bir denge kaybı yaşayabiliriz, başımız dönebilir ya da ayağımız takılabilir. Burada pencereden düşme riskini en aza indirmek için pencere kenarlarında oynamamalıyız. Balkondan dışarıya eşya atmamalıyız. Tabii ki balkondan dışarıya eşya atmamalıyız. Çünkü aşağıdan kimin geçtiğini e, göremiyoruz ya da görsek de aşağıda biri olsa da bu ciddi yaralanmamalara, yaralanmalara sebep olur. O yüzden balkondan dışarıya hiçbir zaman eşya atmamalıyız. Pencerenin camlarını biz silmeliyiz. Hayır, pencerenin camlarını biz silmemeliyiz. <clears throat> Bunun için annelerimiz gerekli önlemleri alıp aldıktan sonra pencereleri annelerimiz ve büyüklerimiz, ona yardımcı olacak büyüklerimiz silmelidir. Balkon veya camdan aşağıya sarkmamalıyız. Evet, çünkü vücudumuzun en ağır bölgelerinden biri başımızdır. Balkon veya camdan aşağı sarktığımız zaman tartamayabiliriz. Allah korusun, bu aşağı düşüp ciddi yaralanmalara sebep olacak bir hareket. O yüzden asla balkon veya camdan aşağıya sarkmamalıyız. Bir sonraki etkinliğimiz altıncı etkinlik. Evdeki güvenlik tedbirleriyle ilgili nelere dikkat etmeliyiz? Elektrik prizleriyle oynamamalıyız. Evet, çok doğru, elektrik prizleriyle oynamamalıyız. İçerisinden geçen yüksek voltlu elektrikler bizim ciddi yaralanmalarımıza sebep olabilir. Yatak yerlerini prizden uzak seçmeliyiz. Olabildiğince evet uzak seçmeliyiz. Çünkü herhangi bir elektrik kaçağı, yangın vesaire gibi durumlarda sağlığımızı korumamızda yararlı olacaktır. Ateşle oynamamalıyız. Evet, yaşımız gereği evde yangın çıkaracak kibrit, çakmak vesaire gibi eşyalarla oynamamalıyız. Allah korusun hem e, maddi hem de manevi zararlara sebep olabilir. Muslukları açık bırakmamalıyız. Önceki işlediğimiz konulardan da hatırınızdadır.
Tasarruf için muslukları açık bırakmamalıyız. Temizlik malzemelerini dolaba kendimiz yerleştirmeliyiz. Temizlik malzemelerinde çok fazla kimyasal olduğu için anne babamızdan yardım istemeli, onların gözetimi altında yerleştirmeliyiz. O yüzden bu maddeyi işaretlemiyorum. Doğru bir madde değil. Son sayfamıza geçiyoruz. <clears throat> Okula geliş ve gidişler, gidişlerle ilgili verilen görselleri incelememizi ve doğru olan davranışları işaretlememizi istiyor. Bir beyefendi görüyoruz. Yaya geçidinden geçen bir beyefendi çok doğru bir davranışta bulunuyor. Karşıdan karşıya geçerken mutlaka ama mutlaka yaya geçitlerini kullanmalıyız. O yüzden bu görseli işaretleyebiliriz. Yan görselde iki beyefendi ve bir hanımefendi görüyoruz. Üst geçidi kullanan. Tabii ki karşıdan karşıya geçerken yaya geçidi yoksa üst geçidi kullanmamız çok doğru bir davranış olacaktır. Aşağıda bir beyefendi görüyoruz. İki arabanın ortasından geçiyor ama gördüğünüz üzere yaya geçidi yok. O yüzden bu doğru bir davranış değildir. Yan görselde de bir beyefendi görüyoruz. Bisiklet sürüyor ama gördüğümüz gibi yolda sürüyor. Bisikleti araçların gittiği yolda değil, bisiklet yolunda sürmeliyiz. O yüzden bu da doğru bir davranış değil. Aşağıda kaskı olan bir hanımefendi görüyoruz ve gördüğünüz gibi tabelada da bisiklet yolunda kullanıyor bu bisikleti. Bu gayet doğru bir davranış. Yan görselde yaya geçidinde bekleyen bir beyefendi görüyoruz. Kırmızı ışık olduğu için beklemiş ve kurallara gayet uymuş. Bu da çok doğru bir davranış. Aşağıda da kaldırımdan yürüyen hanımefendi ve beyefendi görüyoruz. Fakat kaldırımın yola yakın tarafından yürüyorlar. Bu çok tehlikeli. Herhangi bir baş dönmesi ya da ayağının takılması gibi bir durumda yola düşebilir. Yoldan geçen arabada ona zarar verebilir. O yüzden kaldırımdan yürürken olabildiğince yola uzak olan taraftan yürüyoruz. Bu görseli de işaretlemiyoruz çünkü doğru bir davranış değil. Yan görselde de aynı şekilde beyefendi ve hanımefendi görüyoruz. Sohbet ederek yolda yürüyorlar ama yola yakın taraftan yürüdüklerini görüyoruz. O yüzden bu da doğru bir davranış değil. Bu videomuzun da sonuna geldik.